Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendime bir tane deprem çantası hazırlayacağım ama çok sinirliyim çünkü ben bu videodan bir tane çektim ve depolama alanı olmadığı için video silindi. O yüzden bir tane daha çekiyorum. Öncelikle arkadaşlar bir tane çantam var. Çantamın içine öncelikle battaniyemi koyacağım. Battaniyemi en alta koydum. Üstüne bir tane eşofman takımı. Arkaya ekleyelim. Sonra ilk yardım kiti dediğim benim ama ilk yardım çantası. Flaster, ıı, yara bandı, pamuk, batikon gibi şeyler var. Gibi gibi. Sonrasında pötibör. Şöyle koyayım. Sonrasında iki tane eti burçak. İki tane çubuk kraker. Bir adet su. Not defteri ve kalemi. Not defterinin içinde annem, babamın, ablamın numaraları var. Kapatıyoruz burayı. Şimdi buradayız. Burada ise e, iki yüz, iki yüz mililitrelik bir kolonya. Şu an nereye çekiyor haberim yok. Ben böyle gösteriyorum. Pardon, önce beş yüz mililitrelik bir tane daha su var. Bunu en alta koyacağım. Of. Toplam bir litrelik suyum var. Burada iki yüz mililitrelik kolonya. Sonrasında burada ağrı kesici haplar var. Ee, şunları alayım. Nasıl yakına. Burada lazer ve fener. Fener olarak da kullanılıyor. Lazer olarak da. Ee, sonrasında düdük. Zaten arkadaşlar siz bunu e, kan, e, video Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendime bir tane deprem çantası hazırlayacağım ama çok sinirliyim çünkü ben bu videodan bir tane çektim ve depolama alanı olmadığı için video silindi. O yüzden bir tane daha çekiyorum. Öncelikle arkadaşlar bir tane çantam var. Çantamın içine öncelikle battaniyemi koyacağım. Battaniyemi en alta koydum. Üstüne bir tane eşofman takımı. Arkaya ittirelim. Sonra ilk yardım kiti dediğim benim ama ilk yardım çantası. Flaster, ıı, yara bandı, pamuk, batikon gibi şeyler var. Gibi gibi. Sonrasında pötibör. Şöyle koyayım bunu. Sonrasında iki tane eti burçak. İki tane çubuk kraker. Bir adet su. Ee, not defteri ve kalemi. Not defterinin içinde annem, babamın, ablamın numaraları var. Kapatıyoruz burayı. Şimdi buradayız. Burada ise e, iki yüz, iki yüz mililitrelik bir kol-, kolonya. Şu an nereye çekiyor haberim yok. Ben böyle gösteriyorum. Pardon, önce beş yüz mililitrelik bir tane daha su var. Bunu en alta koyacağım. Of. Toplam bir litrelik suyum var. Burada iki yüz mililitrelik kolonya. Sonrasında burada ağrı kesici haplar var. Ee, şunları alayım. Az yakına. Burada lazer ve fener. Fener olarak da kullanılıyor. Lazer ola-, olarak da. Ee, sonrasında düdük. Zaten arkadaşlar siz bunu e, kan, e, videosunda gördünüz. Ben size tekrardan ama gösteriyorum. Burada bir tane pilim. dört adet. Pil, büyük, büyük pil, kalın pil. üç tane ince pil.
Bir tane anti, antibakteriyel ee, ne bu? Jel. Antibakteriyel jel. Dezenfektan. Bunu buraya koyamam ya. Sığmaz. Bir tane küçük makasım var böyle. Bunu da arka tarafa koyacağım. Arkadaşlar ilk yardım çantam bitti. Yani deprem çantam bitti. Videomu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanal, kanalıma abone değilseniz hemen aşağıya abone olmayı ve bu tip videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız videoyu tekrardan <laughs> beğenin. Tekrardan beğenin ve e, yorumlar kapalıdır. E, Instagram adresim Mustafa Kale bin dokuz yüz üç. Onu da takip edin ve görüşürüz demeden önce nasıl, ne tip videolar gelsin onu da Instagram'dan D M atın. Sizleri seviyorum. Bay bay.